Değerli izleyiciler, gençleri ve çocukları kötü alışkanlıklardan korumak için spor en önemli araçlardan biridir. Barak Spor Kulüp Yönetim Kurulu Başkanı Metin Ünal ve arkadaşları da bu amaçla Barak Spor Kulüp Derneği'ni kurarak çeşitli projeleri hayata geçirdi ve geçirmeye de devam ediyor. İlerleyen günlerde Barak Bahar Turnuvası'nı düzenleyeceklerini söyleyen Metin Ünal, Ay Medya Grup Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Ay'ı ziyaret ederek yaptıkları projelerin detaylarını paylaştı.
Barak Spor Kulüp Yönetim Kurulu Başkanı Metin Ünal, Ay Medya Grup Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Ay'ı ziyaret ederek kurmuş oldukları Gaziantep Barak Spor Kulüp Derneği hakkında bilgiler paylaştı. Barak Ovası'nın geniş olduğunu söyleyen Metin Ünal, gençleri ve çocukları spora kazandırmak için yaklaşık 3 ay önce böyle bir dernek kurduklarını söyledi.
Buradaki amacımız bizim geniş bir ovamız var. Elbeyli'den Fırat kenarına kadar dayanan çok büyük bir ovamız var. Bu ovamızda da çok güzel gençlerimiz var. Bu gençlerimiz biliyorsunuz çağın vebası telefonlarımız, bilgisayar, kahve köşeleri, yani yanlış şeyler. Gençlerimizi buradan alıp spora kazandırıp daha güzel bir gençlik yetiştirerekten hem ovamıza hem ilimize hem vatanımıza hayırlı şeyler, güzel şeyler yapmak amacıyla biz Gaziantep Barak Spor Kulüp Derneği'ni kurmuş bulunuyoruz.
Sporun dili, dini, ırkı, rengi olmaz diyen Ünal, 3 ayda yaptıkları projeleri ve yapacakları projelerden de bahsetti.
Sporun dili, dini, ırkı, rengi olmaz. Spor en büyük birleştirici güçtür. Bunu hepimiz böyle biliyoruz. İçimizdeki herhangi bir siyasi, herhangi bir bireysel düşüncelere alet etmeyerekten tüm Barak halkını kucaklayaraktan Barak'ta şunu yapmaya çalışıyoruz. Bir örnek davranış yapmaya çalışıyoruz. Burada 9 yaş ile belki bunun yaşı 7'ye de inebilir. 16 yaş bir etkinlik kuracağız. Yaz okulu kuracağız. Barak'ta şu anda Yolağzı köyünde bir sahamız var. Yeşerti köyünde bir sahamız var. Kürep köyünde bir sahamız var. Zöhrecik köyünde bir sahamız var. Elifoğlu köyünde ve diğer köylerde de her köyde sahamız var ama bunlar bir parça daha öne çıkmış durumda. Büyükşehir'in, siyasilerin de yardımıyla bu şehir, bu sahalarımızı gerçekten çocuklarımızın, gençlerimizin kullanacağı hale getirirsek bizim orada çok güzel projelerimiz var. Biz orada yaz okulunu kuracağız çocuklarımıza.
Yaptıkları turnuva ilginin yoğun olduğunu belirten Metin Ünal, sahaların yeterli olmadığına da dikkat çekti.
Bu 3 aylık oluşum içerisinde bundan önce bir diğer arkadaşlarımızla, şu an yönetimin içinde bulunan, komitenin içinde bulunan arkadaşlarımızla küçük ölçekli 25 köyün katıldığı bir turnuvaya düzenledik. Bu turnuvamızı da yine Barak köylerimizden Bodur Kesendaş köyümüz, Oğuzeli'ne bağlı bir köyümüz kupayı aldı. Şimdi bu projeyi yaptığımızda 25 köyle başladık.
Şu an 50-55 köy müracaat etmiş durumda. 40 ile 50 köy arasında dörtlü grup halinde bir turnuva düzenleyeceğiz. Buradan sporla ilgilenen tüm resim kurumlarımıza şunu sesleniyorum. Burada çok büyük bir oluşum oldu. Olmaya da devam edecek. Lütfen bizlere bu konuda sağlık, saha, güvenlik bu olaylarımızı çözerlerse biz daha güzel, daha ahlaklı, daha temiz bir gençlik olabilmesi için her türlü çabayı göstereceğimize söz veriyoruz. Çocukluğumuzdan beri sporun içindeyiz Barak'ta. Her köyün bir harman yeri, bir sahası var. Yeterli mi? Değil. Niye değil? Şimdi her maçımızda yaklaşık iki köyün maçında 700-800 kişi gibi bir seyirci kitlemiz var. Bu seyircilerimiz nerede duruyorlar? Sabah 9.30'da maçlarımız başlayacak, akşam 5'e kadar. Ayakta duruyorlar. 70 yaşında maç seyreden yaşlılarımız var. Bu 116 köyün oluştuğu, 1 milyon nüfusun konuşulduğu Barak'ın hangi köyünde bir görevlilerimiz eğilip de bir tribünde saha yaptılar? Yapmadılar. Sahamız var ama yeterli değil. Düzeni yok, temizliği yok, güvenliği yok.